Bir abiye bağladı. Biz etkinlik yapıyoruz.
Evet arkadaşlar merhaba. Biz etkinlik yapıyoruz. Şimdi böyle bir ayakkabı kutusu. Ayakkabı kutusunu böyle dörde böldük. Buraları açacağız. Bunların içine top koyacağız. Yağız her rengi kutunun üstündeki renge göre koyacak.
<laughs> Bak ayağımı boyuyorum.
Kutuyu boyayacağız. Şimdi önce burayı açmamız lazım. Arkadaşlar biz kutuyu kestik. Toplarımız da içine giriyor. Bakın her taraftan giriyor. Şimdi bunu dört farklı renge boyayacağız. Arkadaşlar biz bunu boyadık. Yağız, arkadaşlarına göster bunu. Topu koy içine, kırmızıya topu at bakalım. Evet, şimdi bunu e, şey yapacağız. Duvara yapıştıracağız.
Mavi.
Arkadaşlar biz bantı duvara yapıştırdık kapıya. Şimdi üstüne kutumuzu yapıştırıyoruz. Evet, kutumuzu da yapıştırdık. Yağız toplarını getiriyor, top arabasını. Şimdi Yağız, bir bakayım sağlam olmuş mu oğlum? Evet.
Sağlam.
Şimdi kırmızı topu kırmızı yere at. Evet. Ee, sarı at. Ha, mavi at. Şimdi sarıyı at. Yine mavi.
Yine suyu da bulalım.
Sarıya at. Şimdi bu yeşili at. Hangi renk geldi elime? Sarıyı at. Sarıyı sarı yer, sarıyı yeşili at. Yeşili yeşilden at.
At.
Doldu mu?
Doğru.
Şimdi arabayı koyalım altına. Kaldır bakalım. Aç bakalım. Aa, aldı toplarını. Şimdi kapa, tekrar kapa.
<laughs>
Şimdi ben sana top vereceğim.
Kapattım.
Yeşil geldi. Yeşili yeşile atar mısın?
Aşağı yani.
Evet. Sarıyı at.
Yıkıyorum.
Evet.
Mavi de boyanın.
Evet. Kırmızı.
Ama kırmızı boya giymiş.
Evet.
Bu yana giydi.
Kırmızı. Bu ne? Mavi geldi.
Evet.
Sarı geldi. Sarıyı sarıya atman lazım. Yeşil.
Aa, gelmiyor bir şey.
Evet.
Girdi.
Evet. Şimdi boşalt bakalım. <laughs> Arabayı çekti.
Aa, top gitti.
Evet.
Top. İki tane top gidiyor.
Al bakalım toplarını. Evet, hadi oyna. Sevdin mi?
Evet. Mavi de kırmızı. Bir sürü suyu. Yok böyle. İşte burada şey. De mavi. Bütün uyanın. Kırmızı. Hani giyeceksin.
Evet.
Suyu da bu yana.
Evet, doldu.
Böyle. Ee, şimdi açalım.
Arabanı altına koy. Top arabasını. Aç bakalım. Evet.
Aa, kapağı gidiyor. Peki.
Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.
Bye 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 bye.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Da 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 da.